Şimdi çocuk olup da vardı misket oynamak. Düşünce kanıyor dizlerim, annem diyordu durma kalk. Menfaatine düşkün insanoğlu, yoluna bak. Cebinde varsa dostun oluyor, hepsi senle muhakkak. Şu an tek bir isteğim var, hüngür hüngür ağlamak. Belki diyor birçoğu erkek adam hiç ağlamaz. Ve en büyük yalan bu, ağlamayan bir erkek olmaz. En büyük yalan bu, erkek adam hiç ağlamaz. En büyük yalan bu, erkek adam hiç ağlamaz.
Doğduğumdan beri buradayım. Bak, şarabım hala bitmedi. Ben onunla yürüyorum bu yolda. O da içimdeki sevgiyi etrafa dağıtıyor. Ne olmuş yani biraz sarhoş olduysak? Zafer sarhoşu değiliz ya. Ne unuttuk biz ya? Ha, çakacaktık. <laughs> Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya. Hayallerimizi satmadık ya.
Yeni bir yorucu güne dedik bugün de merhaba. Velhasıl ay yerini güneşe bıraktı, günaydın baba. Rüyamda olsa bile bir kez gülüyordun bana. Neden mi yazıyorum ben, içimi döküyorum satırlara. Kendime hep soruyorum, çıkamıyorum işin içinden. Elimde olsa kafama sıkarım hiç düşünmeden. Sade bir hayal olsa bile konuş gücenmeden. Bana bir öğüt ver dedim ve dedi ki düşün. Kim kaderi çizebiliyor ki eliyle? Şu canı vermiş Allah'ım bir kemik ve de bir